Herkese merhaba arkadaşlar. Nora Gayrimenkul'den Koray ben. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Adnan Menderes Bulvarı'na 150 metre mesafede 1+1 fırsat daireyle tekrar karşınızdayız. Dairemizin içine birazdan gideceğiz. İkinci katta asansörlü, fiyat bilgisini yine her zamanki gibi videomuzun sonunda sizlerle paylaşacağız. Şimdi dairemize doğru geçiş yapalım. Asansörümüzden çıktık, dairemize geçiyoruz. Bu arada merdivenlerimiz açık gördüğünüz gibi. Katta 3 adet dairemiz bulunuyor. 1+1 dairemizin içine girişimizi sağladık. Çelik kapıdan geçiyoruz. Yerler seramik arkadaşlar. Kalorifer tesisatımız hazır. Petek koyup kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Girişte hemen sağ tarafta banyomuz var. Fayans kullanılmış duvarları ve yerleri çok hoş. Beyaz lake kapılarımız var. Yatak odasının içerisindeyiz arkadaşlar. Yerler parke. 15 metrekarelik bir yatak odamız bulunuyor. Gördüğünüz gibi Fransız balkonumuz. Ayrıca ince uzun da bir balkonumuz var. Gayet havadar bir balkon. Karşıda hemen futbol sahamız var. Arka tarafta park alanımız bulunuyor. Çocuklarınız varsa eğlenceli dakikalar geçirebilirler. Tekrar söylediğimiz gibi Adnan Menderes Bulvarı'na sadece 150 metre mesafemiz ve ulaşımı kolay bir dairedeyiz. Şimdi salonumuzun içine giriş yapalım. Salonumuz açık mutfak arkadaşlar. Burada da yine bir adet ince uzun balkonumuz ve Fransız balkonumuz bulunuyor. Gördüğünüz gibi karşısı mutfak alanımız, buzdolabı ve çamaşır makinesinin geleceği alan, fırının geleceği alanımız. Televizyon tesisatımızın geleceği alan burası. Bunu tabi isterseniz siz aktarma yapıp karşı tarafa da alabilirsiniz. Hemen balkonun içine de geçiş yapalım. Size fiyat bilgisini verelim. Evet arkadaşlar, 1+1 uygun fırsat kelepir diyebileceğimiz dairemizin hızlıca beraber gezdik. Dairemizin fiyatı arkadaşlar 1.250.000 TL. Evet, yanlış duymadınız, 1.250.000 TL. Bu daireye sahip olmak istiyorsanız bizimle bir an önce iletişime geçiyorsunuz ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. İyi günler.